Bizimkiler mi acaba?
İyi haberlerle gelmiş olsalar ne oldu?
Ha geldiniz mi? Girin girin. Meraktan öldük öldük dirildik. Ne oldu? O çocuk Elif miymiş ha?
Ne oldu gördünüz mü? Elif miymiş?
Melek kızım. Neler oluyor anlatsanıza.
Hastaneye gittik. Bir kız çocuğu kaza geçirmiş. Kurtarılamadı. Merak etmeyin. Elif değil. Başka bir kız çocuğu.
Yüce Rabbim. Sen koru ya Rabbim.
Ali Hanım su getireyim mi?
Sen torunumu bana bağışla. Yok kızım yok. İstemem. Melek kızım.
Dayanamıyorum ben artık ya. Anne dayanamıyorum. Ben kızımı istiyorum ya.
Yapma yavrum. Ya çocuk Elif olsaydı o zaman ne yapardık? Rabbim onun ailesine de sabır versin. Allah'tan umut kesilmez yavrum. Toparla kendini.
Ya tamam. O kız Elif değildi. Ama bir sonraki telefonun Elif için gelmeyeceği ne malum. Ya bundan nasıl emin oluruz? Ben bunun korkusuyla nasıl yaşarım?
Abla. Abla bana bak. Olmayacak öyle bir şey. Elif dönecek, inan bana. Hadi silelim o gözyaşlarını. Güçlü olmaya çalış abla. Elif geldiğinde seni böyle görmesini istemezsin değil mi?
Hadi kızım. Hadi yavrum. Hadi gel. İçeri geçelim. Ne oldu kızım?
Kimden gelmiş abla mesaj?
Kızın elimizde. Bu işe sakın polis karıştırma. İkinci mesajımı bekleyin.
Of of. Kabul etmesem, hayır yapamayacağım desem her şey ortaya dökülecek. Hem çocuk hırsızına çıkacak adım, hem de Yusuf'u ömrümün sonuna kadar kaybedeceğim. Uf, Allah kahretmesin ya. Nasıl buralara geldi bu iş?
Kimsin Allah'ın belası sen kimsin? Amacın ne senin?
Ya ne istiyorlar bizden?
Kim göndermiş olabilir böyle mesajı? Yüce Rabbim sen bize yardım et. Allah'ım sen torunumu bana bağışla.
Hadi gidelim polise bir şeyler yapalım.
Hayır Melek Hanım, bu çok riskli olabilir.
Evet, evet abla Yusuf haklı. Baksana mesaj atmış. Elif'i tehlikeye atamayız.
Ama benim yavrum kim bilir kimin elinde şu anda. Ya bunları hiçbirini bilmiyoruz. Ya ben böyle elim kolum bağlı bekleyecek miyim burada?
Melek Hanım biliyorum bu çok zor bir durum ama ikinci mesajın gelmesini beklememiz çok daha doğru olur. Mesaj geldikten sonra birlikte karar verip hareket ederiz, olur mu?
Şimdi mesajla beraber iyice tutuşmuşlardır. Kukla gibi oynatacağım onları. İpleri benim elimde olacak. Çok eğleneceğim.